Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Smolsies oynuyoruz. <coughs> Burada çok öksürüyorum, yani hasta oldum. Onun, <coughs> Onun için yani çok özür dilerim. Evet. İki tane videom var Smolsies'la ilgili. Bu üçüncü bölüm. <coughs> Ama onlar bir sene önce, bir yıl önce falan. Bir yıl önce değil de neyse. Karnım da ağrıyor. Bu. Burnum, burnum da akıyor. Şimdi o zaman ben bir dışarıya çıkıyorum canlarım. Ve buraya bir şey ekleyeyim. <coughs> Bir zaman galiba. Burakoş. Boroş. Çok hoş. Çık çık. Yok. Yok yok. No no. Gir. Ben de gideceğim. Gel peşimden şimdi. Çilek. Gidin. Bu ne? Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Bir daha sen. Çilek. Hep çilek istiyor. <coughs> Bu da böyle. Bir daha gel, bir daha gel. Çilek, ay çekilin be. Çekilin yoldan dostlar. Sizin ağzınız, ağzınıza vermeyeyim yanlışlıkla. Bir daha mı çilek istiyordu? Piş piş piş. Böyle bir şey yaptı. Sıra sen. Geç. Üzüm yok evladım. Ya kalk. O kadar da değil. Hadi gel yürü. <coughs> Havucum olmuş canlar. Bir şey burada benim şeyim doldu resmen. Bakar mısınız? Şunlardan birisini arkadaşlara vermek istiyorum.
Al. Hepinize bir şey vereyim ki sıfır tane kalsın. <coughs> Gelin sizi satmıyorum çocuklar. Sana veremedim, sana vereceğim. <coughs> Zaten birçok kişiye veremedim. Arkadaşlar bu arada ben sesi kıstığım için davula basıyorum ama ses gelmiyor. Sen de in şu davuldan ya. Oynamayacağım. Evet gel bakalım şimdi. <coughs> Hmm, evet başka ne yapabiliriz canlışkolar? <coughs> Canişko. Evet arkadaşlar ben parkur yapmak istiyorum. Bakın. Evet yaz tatilinde hasta hasta gireceğim ya. Bu havada hasta olunur mu diyorsunuz ama <coughs> bakın. Evet. Kazanacağım bence. Çık çık çık. Ale çık çık çık. Ale. Bu ne ya? Çıkmıyor. Heh tamam. Çık. <coughs> Arkadaşlar ne olur beni bin yapın. <laughs> Bin ya da yüz bin yapın. Arabada kalma challenge çekeceğim ama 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 neyse boş verin şimdi. Evet ben e, şurayı çıkayım. Çünkü ne diyeceğimi unuttum ve bilmiyorum ya o yüzden. E, ama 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 yani arkadaşlar ya. Başka ne yapabilirim? Çıkacağım burada ya, kazanmak istemiyorum. <coughs> Brokoli. <coughs> Saksıda brokoli oldu ya arkadaşlar. Herkes brokoli istiyor. Dadanıyor herkes brokoliye. Aşkıcım maalesef domatesim yok. Ben buraya da mandal dikmişim. Ya buraya da brokoli dikmiş. <coughs> Arkadaşlar çok kötü hissediyorum kendimi, hasta hasta çekiyorum ama. <coughs> Prensesler. Yani bunu babam video bile yollaya. <coughs> Neyse ben şu an konuşamıyorum.
Snapchat'ten yeni bir arkadaş önerim var. <coughs> Sula onu sula. Arkadaşlar bu, şu brokoliyi almaya çalışıyorum. Oha, burada kaldı brokoli. Bakar mısınız? Tabletim kötü oldu sanırım. Şimdi güzelce uyu. Evet. altı yüz on altımız, altı yüz on altınımız var. <coughs> Bu arada ben bütün petleri aldım. Ama şunlar paralı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hepsi, birisi seksen. Zaten hepsi seksen T L. Ee, gördüğünüz gibi. <coughs> Tamamen ben, ben de bütün petleri tamamladım. Bakın şu da var. Ama bu da tabii ki de paralı. O yüzden buraya girmiyorum. Play. Evet. Ben kaç tane parasız petim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. on, on bir, on iki, on üç, on dört. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. yirmi beş, yirmi altı. <coughs> Tamamen yirmi altı tane petim var. Evet, bunlar kim bilmek istiyor efendim? Gel bakalım. Burada, burada. Ayrıca bundan ses çıkıyor. Bu arada dediğim gibi oyunun sesini kıstım tamamen. O yüzden <coughs> ses gelmiyor size. Bir tek benim sesim çıksın istedim. Böyle sıkıcı mı oluyor bilmiyorum. Aa, brokolileri olmuş sanırım. Evet arkadaşlar. Evet. Ektim ben şimdi. <coughs> Gördüğünüz gibi. <coughs> Gel. Evet. Oha, bir tane yiyecek yarattım sonunda.
Evet arkadaşlar. Şu an altı yüz on bir tane elmasımız var. Sen brokoli mi istiyorsun? Sen de öyle bakma bakayım, sana da vereyim. Hatta sana da bunu vereyim. <coughs> Çöp bulamadın mı çocuğum? Neyse hadi git. <coughs> Gel bize kaynaklar kaya. Ha. Ay bir şeyimiz yoktu değil mi arkadaşlar? <coughs> Bu arada zaten ben arkadaşlar bayağı bir hapşırıyordum. <coughs> Şimdi öksürmeye geçti. Canım çok doktora gitmek istiyorum. Annem gelince anneme söyleyeceğim. Bana bir serum taksınlar, böyle kendime geleyim, güçlü olayım. Ama tabii annem izin verirse, benim bir de doktorum oradaysa, şey doktor. E, neydi? Neydi? İbrahim Hoca mı? Evet. İbrahim Hoca'yı buradan çok öpüyorum. Ben sevdim, doktorum o. Bademciklerimi o aldı. <coughs> Onu çok seviyorum. Bademcik ameliyatı oldum ben arkadaşlar. Biliyorsunuz. Biliyor musunuz? Bilmiyorum ama ben. <laughs> Söylemiş miydim ya, unuttum. O doktorumu çok seviyorum ya. Çok komik ve güzel bir doktor. Ve çok da güzel, çok da şirin. Ne konuşuyorsunuz bakayım ben siz orada? Geçin, ayrılın. Ayrılın. Ay.
Neyse. Ama yine de video çektiğim için <coughs> mutluyum. Ama kendimi aşırı kötü hissediyorum. Hareketlenmek istiyorum. Öksürmemek istiyorum. Ve de hapşırmamak. Ve de burnumun akmasını istemiyorum. Şu an ayakta duracak halim yok arkadaşlar. Ah. Ya ben niye bir kez ikide bir hasta oluyorum acaba? Bana söyler misiniz? Daha yeni iyileştim. Bir daha hastalandım. Buraya. Okul bitecek resmen. Yaz tatilinde böyle mi başlayacağım ben? Aslında yarın çarşamba, perşembe bize okul yok. Çünkü hava çok sıcak diye. Ee, şey kırk üç dereceymiş İzmir, pardon Bayraklı. Biz, onlar da İzmir'de ama biz Bornova'dayız. Bizim okulumuz da Bayraklı'da ve e, şey biz Bayraklı'ya uzağız. Oha, ben ne ekmiştim ya? Çilek ekmiştim. Yok. <coughs> Sanırım elma ekmiştim. Uç bakalım uç. Bakın ne yapıyorum arkadaşlar. Ben bu da <coughs> gördünüz mü? Sen de uyu burada. Evet, sen ne yap? Sen de bunu. En sevdiğim petlerim uçan petlerim. <coughs> Böyle renkli uçanlar. Az önce yanımızdan geçen bir tane uçan vardı. Bir tane daha var bakın. Bu da var. Bu uçan başka. Arkadaşlar bu uçan petim.
Bak arkadaşlar, uçan petlerimden e, şunu seviyorum. E, sonra yani uçan petlerimi seviyorum. Bu ejderhalıyı seviyorum. Sonra bir daha gelelim. Başka var mı uçan petim? <coughs> Yok mu? <coughs> Ya bir tane daha uçan petim var. Nerede? O da çok güzel bir petsi. Ha. Bak şu, bir de bu. Bu bu ama diğeri nerede ya? <coughs> Ha şu. Bak bu da uçuyor. Kanatlarını gördünüz. <coughs> Bir de bu. Onları seviyorum işte. Aha olmuş, biz de iki saattir. Ha olmamış ya. Ama resmen şey olmuş. Bayağı bir olmuş. Suluyor benim canım petim. Sen de sulasana. Boş boş dur böyle. <coughs> Ben burada... Ay. Buraya kim uyumak ister acaba? Sen uyu. <coughs> Sen uyuyacak mısın? Ya da sen uyuma. Sen uç. Porsuk. Bakın arkadaşlar, bu porsuk ve bunun önünü kapatsın. <coughs> İçeriğini bitir. Sen de kalk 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 kalk. Kalk sen. Sen de kalk. Hadi arkadaşlar, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, ay, on altı, on beş, on dört.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Durun. yirmi beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ve oldu. Evet. <coughs> Bir tane daha ekelim. Kavuç olsun. Ay elma mı istiyorsun sen? Gel kız buraya gel. Elmacı Hasan geliyor. <coughs> Oltasını atıyor. Bakayım şuradaki olmuş mu? <coughs> Uyu. Aa, senin uykun varmış. Sen kalk. Bu, bu da olmuş. Buna da bence şunu ekle. Bunu yapalım. Şey, arkadaşlar <coughs> bizim bugün okulda tiyatro vardı. Abur Cubur Mahallesi dün de vardı. Ondan sonra Organik Mahallesi'ne döndü. Ee, <coughs> ama dünkü, dünkü de güzeldi ama güzeldi ama bugünkü daha güzeldi. En güzel de cadı sahnesiydi bu arada. Şimdi seni yıkıyorum. İşte de ne yapıyorsunuz banyonun önünde ya? Banyonun önünde resmen oyun oynuyorlar. Kalp bıraktı. Gel. Bakın. Gökkuşağı verdi. Sifonu çekmeyi unutmayalım. Oyun sesini kapatmıştım ama sifon sesi geldi. Size geldi mi bilmiyorum ama arkadaşlar. Ah, elma mı istiyorsun? Uf, güzel. Ay sen hak etmemiştin. Dur sana brokoli vereyim. Sen ne yapıyorsun? Porsuk sen inse. Porsuk gel yürü. Yürü. Hop bir iki hop. Çilekli olmuş.
Brokoli. Brokoli ekeceğim bu sefer. Arkadaşlar ben artık videoyu sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Canım arkadaşlarım benim. Yani takipçilerim. Bye bye. Bugün okulda üç kişiydik arkadaşlar. Öptüm.